Merhaba arkadaşlar. Bugün 28. testten yolumuza devam edeceğiz. İlk başta parantezin içinden başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi 5'e 4. Buraya 5 yazmamız gerekiyor. Buraya da 4 yazmamız gerekiyor. 5'in karesi eksi 4'ün karesi eşittir 9 olur. Burası 9 ise bu işleme göre A'ya 9 vermemiz gerekiyor. B'ye de 5 vermemiz gerekiyor. 9 eksi 5 çarpı 3 12 olur. A'ya 13 veriyoruz. B'ye de 12 veriyoruz. 13'ün karesi eksi 12'nin karesi ne eşit olur? 25'e eşit olur arkadaşlar. Devam edelim. Buraya gelelim. 7'ye 11 veriyoruz. 11 çarpı 7 eksi 7 çarpı 11. 0 olur burası da. 0'a 25. Toplarsak da 25 olur cevabımız Edirne. <clears throat> A'ya 7, B'ye de 9 veriyoruz. 7 artı 9 artı 12. 16 artı 12 28 olur. 28. Şimdi buraya geçelim. Burası zaten 28'de. 28 artı 12 ve 8. 12'nin karesi artı 8 eksi 1. 144 artı 8'den 152 eksi 1'den 151. 151 artı 28'den de 179. A'ya B ikisinin toplamını 3'e bölüyormuşuz. 15 yazıyoruz. 24 yazıyoruz. 15 artı 24 bölü 3 eşittir 13 olur. Devam edelim. Buraya bakalım. 8'e 3. 8 ve 3'ü veriyoruz. 8 çarpı 3 eksi 1 eşittir 23 olur. 13'e 23. 13 ve 23 yazıyoruz. Toplayıp 2'ye bölüyormuşuz. 13 artı 23 bölü 2 eşittir. Ne olur? Buradan 36 18 olur. Toplam sonucu 18'e eşitmiş. Denizli. 18 12 sormuş. 18 elde edebilmek için 6, 12 elde edebilmek için de 6 yazmamız gerekiyor. 6 çarpı 6 artı 12 48 yapar. O da Edirne. 16 elde edebilmek için 4, 7'yi elde edebilmek için 3 yazmamız gerekiyor. 4 artı 2 çarpı 3 artı 1'den 11. Gelelim buraya şimdi. 17 için 2, 34 için 2, 28 için de 2 yazmamız gerekiyor. 2 çarpı 2'den 4. Burası 4'e eşitmiş. 57'yi elde edebilmek için 3, 10, 64'ü elde edebilmek için 4 yazmamız gerekiyor. 3 artı 4'ten 7. 7 artı 4'ten de 11 Ceyhan.
27'yi elde edebilmek için 3 yazmamız gerekiyor. 9'u elde edebilmek için de 3 yazmamız gerekiyor. 3 çarpı 3 eksi 3'ten 6. Burası 6'ya eşitmiş. 36 için 6, 64 için de 4 yazmamız gerekiyor. 6 artı 2 çarpı 4'ten 14. Burası da 14'e eşitmiş. Toplarsak da 20 Adana. 7'ye 5'i sormuş. Hepsi AB formatında. O yüzden A gördüğüm yere 7, B gördüğüm yere 5 yazıyorum. 7 eksi 5'ten burası 2. Burası 2 ise burası 4. Burası 4 ise 7A 7 çarpı 7'den 49. 7 çarpı 7 olması gerekiyor. Bu ikisini topluyoruz arkadaşlar. 49 artı 4'ten 53 cevabımız Denizli. 7'ye 5'i sormuş. Hepsi AB formatında 7 yazıyoruz. 5 yazıyoruz. 7'nin karesi artı 5'in karesi 25 artı 49'dan 74 yapması gerekiyor. 74 eksi 7 çarpı 5 ne olur? 35 olur. 74 eksi 35'ten 39 olur. 39'u yazacak olursak da artı 7'nin karesinden 39 artı 49'dan 40 artı 30 70 88 olur Bursa. 7'ye 9 AB formatında tamam deyip A gördüğümüz yere 7, B gördüğümüz yere 9 yazıyoruz. 7 artı 9 çarpı 2 32 yapar. 16 çarpı 2'den 32. 32 yazarsak ve A ile çarparsak 7 ile çarparsak sonra 1 çıkarırsak da 210, 224, 223 yapar. O da Bursa. Hepsi AB formatında mı? Evet, AB formatında. Tamam, 15 yazıp buraya da 7 yazabiliriz. Ne olur? 105 olur. 15 çarpı 7 eşittir 105. 105 yazacak olursak eksi 5'ten burası 100. 100 bölü 5'ten de burası 20 yapar Edirne. Şimdi burada A'ya B denmiş, 5'e 2 denmiş. A gördüğümüz yere 5, B gördüğümüz yere 2 yazalım. 5 artı 2'nin karesi. Ne olur? 9 olur. 2'ye 3 buraya bakalım. A gördüğümüz yere 2, B gördüğümüz yere 3 yazalım. 2 çarpı 3 artı 1'den burası da 7'ymiş. Ortadakine göre 9 işlem 7 yazmamız gerekiyor. 9 artı 7 bölü 4'ten 4 olur Bursa.
5'e 4'ü istemiş. A gördüğümüz yere 5, B gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. 5 çarpı 4 bölü 2'den de burası 10. Buraya bakalım şimdi. Burayı silelim. A gördüğümüz yere 7 yazıyoruz. B gördüğümüz yere de 6 yazıyoruz. Eşittir 7 çarpı 6 bölü 2 21 olur. 21. Ortadakiye geldik şimdi. A gördüğümüz yere 10, B gördüğümüz yere 21 yazıyoruz. 10 artı 21 çarpı 2 42, 52 olur. 39'a 12. 39 yazıyoruz. Buraya da 12 yazıyoruz. Eşittir 39 eksi 12 bölü 3. 13 eksi 4'ten de 9 olur. Burası 9'a eşitmiş. 19'a 7. Bir daha siliyorum. Gereksiz olduğu için. 19'a 7 eşittir. 19 eksi 7 bölü 3. O da 4'e eşit. Buraya da 4 yazıyoruz. 9'a 4. Buraya geldik. 9 artı 4 çarpı 2 eksi 1. 25 olur Ceyhan. 4'e 5. 4 yazıyoruz. 5 yazıyoruz. 4'ün küpü olan 64 eksi 5'in karesi olan 25. 59, 39 olur. 39, 12'ye 5. 12 ve 5 eşittir. 12 çarpı 5 bölü 2. Buradan da 30 gelir. 30 yazıyoruz. Cevabımız Edirne. 1000'e 20. 1000'i elde edebilmek için ne yazmamız gerekiyor arkadaşlar? 10 yazma. 10 yazarsak 10'un küpü 100 olur. Pardon, 1000 olur yani. Sonra 20'yi elde edebilmek için de buraya 5 yazmamız gerekiyor. 10 pardon. Evet. 10 bölü 5 olması gerekiyor. O da 2'ye eşit. Burasının sonucu 2'ye eşitmiş. 125. Evet. Bir daha alta geliyoruz. Üste gitmeyelim. 125'e elde edebilmek için 5 yazmamız gerekiyor arkadaşlar. 5 yazıyoruz. 20'yi elde edebilmek için de 5 yazmamız gerekiyor. 5 bölü 5'ten de 1. Bir üste geçtik. A gördüğümüz yere 2, B gördüğümüz yere de 1 yazmamız gerekiyor. 2'nin karesi artı 1'in karesinden de 5. 30'u elde edebilmek için buraya 6 yazmamız gerekiyor. 49 elde edebilmek için de 7 yazmamız gerekiyor. 6'nın karesi eksi 7 29 olur. Burası 29'a eşitmiş. 48 elde edebilmek için ne yazmamız? 4 yazmamız gerekiyor buraya. B'yi 4'ü elde edebilmek için de 4 yazmamız gerekiyor. 4 artı 4'ün karesi eksi 1 19 olur. 29 eksi 19'dan 10 olur.
Şimdi 4 yazarsak 16 olur. 5 yazarsak zaten 5 olur. 4 artı 5'in karesi artı 1 30. Burası 30'a eşitmiş. 21'e 1. 3 yazarsak 21'i elde ederiz. 1 yazarsak 1'i elde ederiz. 3'ün karesi eksi 3 çarpı 1 eşittir 6. 6 artı 30'dan 36. 4'e 15 hepsi AB formatında 4 yazıyoruz. 15 yazıyoruz. 4'ün küpü eksi 15'ten ne olur? 64, 59, 49 olur. 49 eksi 9'dan 40. 40 artı 4'ten de 44. 7'ye 12. Hepsi AB formatında olduğu için 7'ye 12'yi rahatlıkla yazabiliriz. 7 çarpı 7 eksi 3 çarpı 12. 49 eksi 36'dan 13 olur. 13 çarpı 2'den burası 26 olur. 26 eksi 15'ten de 11 olur. Cevabımız Adana. Hepsi AB formatında olduğu için buraya 7 yazıyoruz. Buraya 12 yazıyoruz. 4 çarpı 7 eksi 12. 28 eksi 12'den 16 olur. Burası 16'ya eşitmiş. 16 çarpı 5'ten burası 80 olur. 80 artı 7'den de burası 87 olur. Edirne. 12'ye 9 hepsi AB formatında. 12 yazıyoruz. 9 yazıyoruz. 12 çarpı 9'dan 108. Yani 90 18 evet. Buraya 108 yazarsak 108 bölü 2'den 54. Burası 54 olur. Buraya 54 yazarsak 54 çarpı 3'ten 150 162 olur. Bursa. Şimdi AB formatında olduğu için 11'e 5 yazıyoruz. 7 çarpı 11. AB formatı dediğim arkadaşlar, sonradan izleyen varsa burası AB. Bunu bulmak için bunu bulmamız gerekiyor. Bunu bulmak için de bunu bulmamız gerekiyor. Bazen nasıl olur? Burası AB olur. Burası 2A'ya B olur. Böyle olunca mesela ne yapmamız gerekiyor? A'ya 11, B'ye de 5 veriyoruz. Böylelikle 22 işlem 5'i bulmamız gerekiyor buna göre. Neyse. AB olduğu için 7 çarpı 11 artı 5'in karesi. 77 artı 25'ten 82 102. 102 yapar. 102 yazıyoruz. Artı 5 107 olur. Cevabımız Denizli.
X'e y ve burayı kullanmamız gerekiyor. 15 veriyoruz, 13 veriyoruz, topluyoruz. 15 artı 13 bölü 4 7 olur. 7 işlem 9. X'e 7 veriyoruz, Y'ye de 9 veriyoruz. Eşittir 7 artı 2 çarpı 9 eksi 1 bölü 2. 7 artı 18 25 yapar. 25 eksi 1'den 24. 24 bölü 2'den de 12 yapar. Bursa. Parantezin içi. En içteki parantezden başlıyoruz. 3'e 4. 3'ün karesi artı 4'ün karesi eksi 1 24. Burası 24'e eşitmiş. 24 12 24 24. Buraya da 12 yazıyoruz. Eşittir. 24 çarpı 12 bölü 2. O da 144 olur Bursa. Buradan başlayalım. 2'ye 4. 2 ve 4. 2'nin küpü eksi 4. 8, 4 olur. Buraya 4 yazıyoruz. Şimdi 4'e 8. Buraya 4 yazıyoruz. Buraya da 8 yazıyoruz. 4'ün karesi bölü 2 artı 8. Ona 16 olur. Buraya 16 yazıyoruz. 2'ye 1. 2 ve 1. 2'nin küpü bölü 1'in küpü. 8 olur. 20 eksi 8'den de 12 olur. Buraya bakalım. 5'e 17. 5'e 17. 5'in karesi artı 17 artı 3 çarpı 5. 15, 17, 32 yapar. 32, 25 daha 57 yapar. 57'ye eşitmiş burası. 5'e 4. 5 veriyoruz, 4 veriyoruz. 5 artı 4'ün karesi artı 5 çarpı 4 eksi 1. 20 20 olur. Burası da 21 olur. 41 40 olur. 40'a eşitmiş arkadaşlar. Çıkarırsak da 17. A'ya B. Hepsi A'ya B mi? Evet. Burada zaten sıralı değil. 16'ya 8. 16 yazıyoruz. Buraya da 8 yazıyoruz. 3 çarpı 16 eksi 8. Pardon. 24 olur. 24'e eşitmiş. 7'ye 4. Buraya 7 yazıyor. Pardon. En üstte geçiyoruz.
Yanlış yapmışım şunu. 16 yazıyoruz ve 8 yazıyoruz. Daireye göre işlem yapmamız gerekiyor. 16 çarpı 8 bölü 4 eşittir. 40, 24, 64 yapar. Burası 64'e eşitmiş. Buraya bakalım şimdi. 7'ye 4. 3 çarpı 7 eksi 4'ten 9. Burası 9'a eşitmiş. 64'e 9. 64 artı arkadaşlar burası 32'ye eşit. 32. 32 artı 81'den şuraya 32 yazalım. 32, 32 artı 81'den 113. A'ya B 7'ye 4. A gördüğümüz yere 7 yazıyoruz. B gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. 7 çarpı 4 artı 4'ün karesi. 4 çarpı 11'den 44 olur. Burası 44'e eşitmiş. 12 yazıyoruz. 44 artı 44'e 12. 44 artı 12 çarpı 3. 56 olur. 56 çarpı 3'ten de 168 olur Edirne. Bir daha karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada hepsi AB formatında değil dediğim bu. Burası AB, burası 2A artı B. Farklı olduğu için burayı bulmamız gerekiyor zaten. 18'i bulmak için 9 yazıyoruz. Buraya da 7 yazıyoruz. 9'a 7. 9'a 7. 9'a 7. Aynı şekilde 9'a 7 yazmamız gerekiyor. 5 çarpı 9 eksi 7. 45 eksi 7'den 38 olur arkadaşlar. Burası, şimdi siliyorum bunları. Burası 38'e eşitmiş. Burası 30'a eşit olur. Burası 30 ise da burası 180'e eşit olur. Cevabımız Edirne. 7'ye 12 hepsi AB formatında 7 yazıyoruz. Pardon. 7 yazıyoruz. 12 yazıyoruz. 3 çarpı 7 artı 12 eşittir 21 artı 12'den 33 olur. 33 eksi 7'den 26 olur. 26 çarpı 2'den de 52 olur. Cevabımız Adana. 5'e 7. 5 yazıyoruz. 7 yazıyoruz. 5 hepsi AB formatında zaten gerek yok arkadaşlar. 5'e 7 yazalım. 5 artı 7'den 12 olur. 12 çarpı 5'ten 60 olur. 60 artı 4B denmiş. B dediğim şey 7'ye eşitti. 4 çarpı 7 88 olur Edirne.
6'ya 3, hepsi AB formatında 6 yazıyoruz, 3 yazıyoruz. 6 çarpı 3 eşittir 18 olur. Burası 18 ise artı 2A olan 12. 2 çarpı 6 eşittir 30 olur. Burası 30 ise da orası 15 olur. Ceyhan. 4'e 5. Hepsi AB formatında olduğu için A gördüğüm yere 4, B gördüğüm yere 5 yazıyorum. 2 çarpı 4 artı 5 13 olur. 13 yazıyorum. Artı 4 çarpı 5'ten 33 olur. 33'ü yazarsam da 120, 132 olur Ceyhan. 4'e 5 yine aynı şekilde. Hepsi AB formatında. 4 yazıyorum, 5 yazıyorum. 4'ün küpü artı 5'in karesi. 25 artı 64'ten 89 olur. 89 yazıyorum. Eksi 3 çarpı 4'ün karesi. 84 eksi 48 41 olur. 41 yazıyorum buraya. 41 artı 5 çarpı 5 25. 15 16 olması gerekiyordu. Artı arkadaşlar, burası eksi değil, eksi olarak anlamışım, düşünmüşüm. 41 artı 25'ten 67 olması, 66 olması gerekiyor. Aynen Denizli. Şimdi 4'e 5. Burasını bir sonraki videoya saklayalım arkadaşlar. Tam tersi olduğu için. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.